Konya'da Kahraman Çocuklar İtfaiyecilerle Öğreniyor projesiyle her yıl şehir merkezindeki ilkokul 1. sınıf öğrencilerine yönelik düzenlenen teorik ve uygulamalı itfaiye programının 2024-2025 eğitimleri son öğrenci grubunun katıldığı etkinlikle tamamlandı. Hafta içi her gün 3 ayrı grup halinde düzenlenen eğitimlerde çocukların yaş ve gelişim düzeylerine uygun olarak hazırlanan oyunlaştırılmış etkinliklerde bilgi sahibi olduğunu kaydeden Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yangın güvenliği, temel tahliye kuralları ve 112 acil çağrı hattının doğru kullanımı gibi konularda verilen eğitimler çocuklarımızın hem eğlenerek öğrenmesine hem de bilinçli bireyler olarak yetişmesine katkı sağladı. Ben eğitimlere katılan tüm minik kahramanlara teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Her yıl yaklaşık 28 bin öğrencinin katıldığı Kahraman Çocuklar İtfaiyecilerle Öğreniyor projesi, çocukların edindikleri bilgileri ailelerine ve çevrelerine aktarmaları sayesinde toplumsal farkındalığın artmasına da katkı sunuyor.
Yangın olduğu zaman 100, 112 yani 112'yi arıyoruz.
İtfaiyecilerin nasıl iş yaptıklarını, nasıl kıymet gösterdiklerini öğrendim. İtfaiyeciler sadece yangına değil,
Depremlere de gidiyor, orman yangını da söndürüyor, trafik kazalarına da gidiyor.
Adamlar yangından kurtarıyor. Kediler çatıda masum kaldığında onlar onları kurtarıyor. Araba kaza yaptıktan sonra adamlar çıkamadığı zaman itfaiye çağırıyorlar.